Savaşın 5. bölümüne, yani 6. veya 5. bölümüne hoş geldiniz. Bu harita savaşa giren bütün üyeleri son hallerini göstermektedir. Şimdi ise devam edelim. Azerbaycan, Rus ve Brezilyalı askerlere karşı pek bir direniş gösteremedi. Yani Brezilyalı ve Afrikalı askerlere karşı. Öncelikleri Rus topraklarından çıkartıldı. Hatta başarılı bir şekilde Azerbaycan'ın kuzeyi işgal edildi. Azerbaycan zor durumda olsa da Türkiye hemen ek asker takviyesi yaptı. Ermenistan BRICS'in yanında olmaya karar verdi ve o da Azerbaycan'a saldırdı. Daha sonra ise Türk askerleri de Rus sınırda kendi askerlerini de Ermeni sınırına gönderdi. Türk askerleri sonunda Rusları püskürtmüş, hatta Rusların asıl topraklarından ilerlemeye başlamış. Brezilyalı ve Afrikalı askerler hemen durumu Putin'e bildirdi. Putin ise Avrupa'daki ordusunu çekmek istemiyordu çünkü çok yaklaşmıştı. Ancak biraz da olsa yeni bir ordu ayarladı ve onu Kafkasya'ya gönderdi. Bu arada Ermenistan'ın Kapan bölgesi ve başkent Yerevan Azerbaycan tarafından işgal edildi. Başkenti düştüğü için Ermenistan savaş kaybedeni oldu. Gürcistan ise NATO ve BRICS tarafından sıkışılmış hissetti. Gürcistan ise her iki tarafa da savaş ilan etti ve her iki tarafa da saldırdı. Ancak Türkiye NATO askerleri, Rusya'da BRICS askerleri sayesinde Gürcistan'ın başkenti Tiflis'i kontrol altına aldı NATO. Daha sonra kalan yerlerde tamamen BRICS'in eline geçti. Hemen ardından ise Türkiye, İran için de bir şey düşünmesi lazımdı. Bu arada Arabistan sorununa bakarsak, Türkiye tarafından yıkılan yerleri yeniden inşa ettiler. Türkiye bizim kutsal topraklarla sorunumuz yok diyerek yeniden asker çıkarttı. Ancak bir sorun vardı. Arabistan'ın müttefikleri. Onlar geçişe izin vermiyordu. Türkiye ek olarak onlara da cephe açmak istemiyordu. Üstelik Arabistan Arap Birliği'ne üye olduğu için Arap Birliği de BRICS'e destek veriyordu. Daha sonra ise İsrail vardı. İsrail NATO'ya sözlü olarak destek vereceğine karar verdi. Çünkü gerçekten savaşa katılırsa Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri tarafından tarih olabilirdi. Bu yüzden kendi İsrail-Filistin savaşına odaklandı. NATO ile BRICS savaşına pek el sürmedi. Etiyopya'ya bakarsak o da gemileri batırıldığı için intikam almak istedi.
Hemen ardından ise Etiyopya gizlice Türk kontrolündeki Mısır'a asker çıkarttı ve Mısır'dan ilerleyerek Yunan kontrolündeki Mısır'a da saldırdı. Gerçekten zor durumdaydılar. Yunanlılar ve Türkler ise hemen bir çare buldu. Daha sonra ise Türkiye kendi payını kontrol altına aldı. Yunanlılar da aynı şekilde. Hatta Türkiye Etiyopya'nın asıl topraklarına geldi. Ancak Etiyopya'nın herhangi bir denize kıyısı yoktu. Ardından ise en doğru seçimi Türkiye'de Somali olmuştu. Somali'ye askerlerinin geçişine izin vermesini talep etti. Somali ise bir şey yapamazdı çünkü korkuyordu. Ama Türkiye'yi de seviyordu. Ya Türklerle ilişkisi bitecek ya da geçişe izin verecek, Afrika Birliği tarafından işgal edilecek. Somali her şeyi göze aldı ancak Türkiye'ye de şunu dedi. Türkiye, size geçişi vereceğim ancak verirsem Afrika Birliği tarafından zarara uğrayabilirim. Ne yapacağım? Merak etme, senin için de bir şey yapacağız. Somali böylelikle NATO'yu desteklemeye karar verdi ve Türk askerleri de topraklarından geçişine izin verdi. Ancak bu Afrika Birliği'nin devreye girmesine neden oldu. Hemen ardından ise Somali'yi üyelikten çıkardılar ve Somali'ye hepsi bir anda savaş ilan etti. Ancak Somali korkmuyordu çünkü en azından Türkiye vardı. Türkiye ise ortak bir harekatla Etiyopya'yı işgal etmeye başladı. Etiyopya fakir ve güçsüz bir devlet olduğu için hemen işgal edildi. Ardından ise Kenya Somali'ye saldırmaya başladı. Ancak Türk askerleri ise hemen yardıma geldi ve Kenya'yı kontrol altına aldılar. Ancak küçük bir devlet olan Diajo bir anda Somali'ye saldırdı ve Somali'den toprak almaya başladı. Ancak Somali kendi ordusuyla küçük devleti kontrol altına almayı başardı. Diğer tarafa Avrupa'ya bakarsak eğer, Avrupa'nın temsilci üyeleri İngiltere, Fransa, Almanya ve Fransa artık bir şey yapmaları gerekiyordu. Çünkü Avrupa devletleri teker teker Rusya tarafından işgal edilmekteydi. Polonya'ya bakarsak eğer, Polonya başkentini ortalarda bir yer yapmak zorunda kaldı. Çünkü ikide bir başkenti işgal ediliyordu.
Ardından ise ilk nükleer savaş sonunda devreye girdi. O da Almanya olacaktı. Rusya dünyada en güçlü bombası olan Tsar bombasını Almanya'ya getirdi. Daha sonra Almanya'ya atmaya başladı. Bazıları hava savunma sistemleri tarafından düşürülse de birkaçı en sonunda başkent Berlin'e ve çevresine düştü. Başkenti düştüğü için Almanya savaş kaybeden oldu. Yani üst üste 3 büyük savaşı da kaybettiler. Artık bu dünya çapında bir dünya savaşı olarak patlak verdi. Ardından ise bir Tsar bombası daha getirdi. Hemen ardından onu da Almanya'nın tam ortasına attı. Yani artık Almanya otomatikman savaş kaybedeni oldu. Ancak Avrupalılar da temsilcileri ve en büyük liderleri Almanya'yı kaybettiği için onlar da intikam almak istedi. Ve o da Rusya'nın başkenti Moskova'yı hedef aldılar. Hemen ardından bomba Moskova'ya ve çevresine düştü. Rusya ise aşırı öfkelendi ve o da aynı şekilde Paris'e ve çevresine attı. Bir bombayı da Londra ve çevresine attı. Ve Londra ile çevresi artık radyasyonlu bir bölge oldu. Daha sonra Madrid ve çevresine de atıldı. Yani bu bölge de artık radyasyonluydu. Portekiz'in başkenti Lizbon ve çevresine de atılmıştı. Yani Avrupa çürümeye başladı. Gerçekten zor durumdaydı NATO üyeleri. Daha sonra Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da. Hemen ardından ise Ruslar Belçika'nın başkentinin olduğu bölgeyi de hedef aldılar ve Lüksemburg'u da. Artık Lüksemburg tamamen radyasyonluydu. İtalya'nın başkenti Roma ve içindeki Vatikan şehri de artık radyasyonlu bir bölge oldu. Daha sonra Romanya'nın başkenti de, Bulgaristan'ın başkenti Sofya'ya, Yunanistan'ın başkenti Atina'ya, ardından Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'e, Avusturya'nın başkenti Viyana'ya düştü. Yani birçok NATO üyesinin başkentleri artık radyasyonluydu. Bu arada Avusturya'nın radyasyonu sınırlara kadar yayılmıştı. Ancak NATO ise bunun bizim kırmızı çizgimiz ve bardağı taşıran son damla olduğunu söyleyerek o da bayağı güçlü bir bombayı Hindistan'a ateşledi. Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'nin tam ortasına düştü ve Yeni Delhi ile çevresi artık radyasyonlu bir bölge oldu. Aynı şekilde Çin'in başkentini de hedef aldılar. Hemen ardından ise Çin'in başkenti Pekin buradaydı.
Böylelikle Pekin ve çevresi de artık radyasyonlu bir bölge haline geldi. Ardından ise dünyada çıkan bu kargaşada ABD ise artık her şey barışçıl bir yolla çözülmesine yoksa sonumuzun nükleer felaket olacağını söyledi. Ancak dinlemediler. NATO daha sonra Arabistan'ın başkenti Riyad'ı da hedef aldı ve Riyad vuruldu. Artık Riyad radyasyonlu bir bölge oldu. Bu arada İran'ın başkenti Tahran da hedef alındı ve Tahran da vuruldu. Artık Tahran da radyasyonluydu. Çoğu ülke artık başkentlerini değiştirmek zorundaydı. BRICS üyeleri değiştirdi. İran kentini Meşhed yaptı. Arabistan ise yeni kenti artık Mekke oldu. Çin ise yeni kentini Şangay yapmıştı. Daha sonra Hindistan'da yeni kentini Mumbai yapmak zorunda kaldı. Daha sonra NATO şunu dedi. Daha fazla nükleer yemek istiyor musunuz? Eğer cevabınız hayır ise o nükleerler bir şekilde temizlenecek. Ancak kabul etmediler. Rusya ise yeni kentini St. Petersburg yapmak zorunda kaldı. Ancak Moskova'nın da intikamını alacaktı. Çünkü bu ataları olan Sovyetlerin de başkentiydi. Bu yüzden Ruslar intikam alacaktı. Artık hem NATO'nun hem de BRICS'in bir çare bulması gerekiyordu. Savaşın devamı 6. veya 7. bölümde yayınlanacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın.